Merhaba arkadaşlar. Bu podcast yayınında sizlere insanın egosunu ve bu ego ile bağlantılı olarak aslında dünya üzerindeki acziyetiyle ilgili kafamdaki konuları aktarmaya çalışacağım. Yani çok aciz bir varlık olmasına rağmen insanın niçin bu kadar yüksek egolarla yaşadığını, bunun bir genetik kodla mı yoksa bir evrimle mi kendi bünyesinde var olduğunu ya da toplumsal olarak kullanılan değer yargılarının insanı zamanla katlanılmaz hale getirmesi neticesinde mi bu tip durumlarla karşılaşıyoruz? Buna benzer soruların yanıtlarını kendi üslubumla sizlere aktarmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Ego konusu arkadaşlar bildiğiniz gibi aslında benlik, bencillik ve ben gibi anlamları karşılar. Yani özbenlik anlamında kullanırsak kişinin özgüveninin ve saygısının meydana getirdiği iç alemi olarak ifade edebiliriz. Yani Google tanımlarında aradığınız bilimsel makalelerde bu şekilde bir tanım görürsünüz. İd ya da süperego gibi farklı kavramlar var ancak ben buna bilimsel değil toplumsal bir bakış açısıyla değerlendirme yapmak istiyorum. Zira insan ilişkilerimizde en önemli şey diyaloglar esnasında hissettiğimiz egolardır. Aslında kelime anlamında Sigmund Freud'dan bahsedilir. İlk defa onun söylemiyle ele alındığını görebilirsiniz yaptığınız araştırmalarda. Ancak bilinçaltının egodan bağımsız olarak çok daha özel istekleri de olabilir. Mesela süper ego ile egonun dengesi kaybolduğunda o aşağılık kompleksine bürünmüş insanları da gözünüzün önüne getirebilirsiniz. Yani bu konulara yaratılış hikayesi bağlamında baktığınızda ben en başta söylediğim acziyetin altını bu anlamda çizmek isterim. Çünkü son derece zayıf ve yardıma muhtaç, yani bir sığınma ihtiyacıyla toplumdaki diğer memeli hayvanlar gibi yaratılmış ya da evrimleşmiş olan insan zamanla kendini tanrı gibi görebiliyor. Güç zehirlenmesi gibi tanımlarla bu durumları zaman zaman karşımıza koysalar da aslında insanın içerisinde gizli kalmış bir vahşi güdünün ve diğer tüm canlıları ezip en üste zirveye çıkma içgüdüsünün, arzusunun var olduğunu aslında bunu toplumsal alanın pek çok farklı alanında görebilirsiniz. Ego sahibi insanların zamanla güçlendiklerinde, ki parantez içinde genel anlamda bu para kazanmakla mümkün oluyor, davranış değişiklikleri, kendi seviyesinde olan arkadaşlarını, aile çevresini, mahalle grubunu ya da meslektaşlarını kazandığı ve yeni edindiği yer ile birlikte hakir görmeye başlayabilir. Ne oldum delisi olmak diye bir tabir vardır ya, bununla ilintilendirebilirsiniz. Çekilmez ve katlanılmaz olan bu insanlara ise bir şekilde tahammül etmek zorunda kalmak da bence insanın en çok acı çektiği kısımlar olarak altını çizmemiz gereken kısımlarıdır. Bence insanın en irite olduğu bölümdür. Benim mesela kendi hayatıma adapte ettiğim ve sık sık kullanmaktan da keyif aldığım bir tanım var. Daha doğrusu bu bilinen bir tanım. Sizin anlattığınız her şey karşı tarafın anladığı kadardır. Dolayısıyla bunu bir seviye gibi görmemiz mümkün. Siz ne anlatırsanız anlatın, nereden dem vurursanız vurun, vereceğiniz örneklerin ne kadar çarpıcı olduğu, donanımınız, anlatım şekliniz, üslubunuz, daha önceden edindiğiniz tecrübenizin karşı tarafa geçmesine karşı emin duruşunuz, bunların hiçbirinin önemi olmayabilir. Karşınızda kapı duvar birini gördüğünüzde, hele ki bu bir yönetici, bu bir amir pozisyonunda biri ise asla nüfuz edemeyeceğinizi de o dakika hissediyorsanız aslında çok fazla yapacak bir şey yok. Ben bu tip anlarda daha önceki hayatımda çok yaşadım. Hiyerarşik düzenlerde de bulundum. Ama arkadaş ortamında genellikle kişinin kendini geliştirmeyenlerle bir şeyler paylaşmak durumunda olduğu ortamlardan da hızlı uzaklaştım. Yani siz ilerlerken birilerinin sabit kalması zamanla çocukluk arkadaşı, okul arkadaşı gibi tanımlarla bir araya gelmenizi de baltalar. Yani 15 yıldır tanıdığınız birinin 15 yıl sonra aynı yerde bekliyor, duruyor oluşu artık size keyif vermez. Zaman içerisinde çevrenizin değişmesi gerektiği söylenir. Zamanı dolan insanların ayrılması gerekir hayatınızdan, yenilerinin gelebilmesi için. Aksi takdirde gelişmeyen bir çevreyle, ilerletmeyen, kendine yeni bir şeyler katmayan insanlarla zaman içinde inanılmaz derecede ufkunuzun daraldığını görürsünüz. Ben böyle anları zaman zaman hayatımda yaşadım. Değişiklik vakti geldiğinde de en ufak bir şüphe etmeden en büyük radikal kararları aldım. Çünkü yaşam biçimimiz genel anlamda özellikle kendi ülkemizde sürekli olarak birilerini mutlu etmek üzerine kurulsun isteniyor. Bir işe giriyorsunuz, amiriniz oluyor, patronunuz oluyor. Devlet dairesinde işe başlıyorsunuz. Aynı şekilde orada da birinci sicil amiri, ikinci sicil amiri böyle gidiyor. En tepeye kadar bir hiyerarşik düzen var. Ben hiyerarşi olsun ya da olmasın kısmını zaten karakteristik olarak pek çok yayınımda anlattım. O benim şahsi düşüncem. Ama biz doğmadan önce kurulmuş olan düzenlere baş kaldıramadığımız için o her zaman telaffuz ettiğim "If you can't change the world, change your world" felsefesiyle gidiyorum. Yani kendi dünyanızı değiştirmelisiniz eğer dünyayı değiştiremiyorsanız. Ben biraz bu mottolarla hareket ettiğim için kafamı bir miktar serin tutabiliyorum. Açıkçası bakış açısını değiştirebildiğimiz sürece, yeni bir hayat oluşturabildiğimiz sürece gelişim kesintisiz sürüyor. Yoksa egolu insanların bir anlamda da acziyetini bilirken, insan oluşundan doğan acziyetinden bahsediyorum. Aslında kafamıza gelen bir taşla ölebilecek kadar zayıf, en küçük psikolojik harpte bile demoralize olacak ve bunalıma girecek kadar güçsüz olan insanoğlunun bu denli tanrısallaşmışçasına egolarını hakikaten kaldırmamız çoğu zaman zor oluyor.
Bilirsiniz bunu bize yaptıran şey maddiyat oluyor. Para kazanmak için iş bulmak zorundasınız. Modern dünya size bunu iletiyor, bunu zorluyor. İşsiz güçsüz gezdiğinizde de tabii ki hiçbir talebinizin, hiçbir beklentinizin, para kazanmadığınız anlamda konuşuyorum, gerçekleşmeyeceğini de biliyorsunuz. Zamanla aile baskısı, sürekli bir şeyleri kazanmak veya başarmak zorunluluğu, seni adil olmayan bir yarışın içine itmesi, çifte standartların ve fırsat eşitsizliğinin içinde her zaman bir yer edinmek zorunda oluşunuz, bunun için bir sürü bedeller ödemeniz ve hikayenin sonunda hiç olmak istemediğiniz yerde bir anda kendinizi bulmanız. Bunu çok sık tekrar ederim hayatımda çünkü gerçekten bir serbest çağrışım gibi düşünün. Genellikle olmak istemediğiniz yerlerde hangi sıklıkta bulunduğunuza bir bakın. Emin olun ne kadar çok olduğunu gördüğünüzde siz de şaşıracaksınız. Bana çok olur bu. Bu aslında çok olurdu. Şimdilerde değil. Eskiden hayır demesini bilmediğimiz dönemlerde bunu çok yaşarsınız. Unutmayın ki hayır demeyerek birine yaptığınız her kıyak, tırnak içerisinde yani amiyane tabirle, sonunda ayakçılığa döner. Yani yardım niteliğinde içinizden gelen güzelliklerle yapacağınız her iyilik tıpkı iyilikten maraz doğar lafında olduğu gibi kalitesiz biçimde size döner ve yaptığınız iyilikten sorumlu olursunuz. Zaten bilirsiniz cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla örülmüştür derler. Tam anlamıyla bundan bahsediyorum yani. Ölçüsüz, dozundan fazla iyilik, iyi şeyleri hak etmeyen insana yapıldığında karşılığını külliyen ve çok yüksek temaslı olarak görürsünüz. Yani kısaca arkadaşlar bu hikayede dediğim gibi maaş karşılığı, ücret karşılığı hayatınızdan verdiğiniz bloke edilmiş olan saatlerinizi bir anlamda yani yaşamınızı ölçülü satmak zorundasınız. Bedeli olmayan işlere girişip haddi olmayan insanların karşısında sıkıntıya girmemelisiniz. Ne kadar ki kapitalizm size buna zorluyor olsa da bir şekilde direnmeyi bilmeniz gerekir. Aksi takdirde hayat üstünüzden silindir gibi geçer. Pestiliniz çıkana kadar ezer. 8 milyar tane olduğunuzu da düşünürseniz çok da fazla bir önemimiz yok aslında. Bu önemi kişisel olarak kendinize kattığınız ve bu adil olmayan yarışta ne yazık ki her şeyi mübah gören insanların arasında direnme ve savaşma arzunuzla mümkün kılabilirsiniz. Yaratacağınız farklar bu yarışta öne geçmenizi sağlar. Bir gün bir yerlerde yönetici olduğunuzda da, amir pozisyonuna geçtiğinizde de en baştan beri söylediğim o acziyetinizi bir kenara bırakıp egolarınıza yenik düşmemelisiniz. Benim fikrim böyle. Buna benzer çok hikaye yaşadım. Amir de oldum, çalışan da oldum. Ama insan ilişkilerindeki egonun tüm samimiyeti ve alışverişi belirleyen temel faktör olduğuna da kanaat getirdim. Dolayısıyla nacizane tavsiyelerim bu yönde. Zaten bu egoların Bizim memleketimizde başta siyasiler olmak üzere tüm yöneticilere baktığınızda anlattığım şeyin tam olarak örneklendirilmiş hallerini de görebilirsiniz. Küçük bir mahalle muhtarından başkana kadar bizim zaten hanedanlıktan gelen bir ye kürküm ye davamız vardır. Ben bunun değişmesini, daha cumhuriyet insanı olmamızı, daha ikili ilişkileri kuvvetli, daha dünyaya dönük, daha sürdürülebilir bir düzen içinde olmamızı arzu ederim. Bu kısa podcastimde bu konulara değinmek istemiştim. Dinleyenlere teşekkür ederim. Sonraki yayınlarımda görüşürüz.